Oluyor. Bakın basında da böyle hedef gösterme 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 böyle bir sanki adliyeye de bir baskı yapma hali gibi oluyor.
Heh.
Çünkü meslektaşım az önce ben yayınlanmadan önce, bağlanmadan önce buna benzer bir şey dedi. Hani burada bir şeyler konuşuldu, savcılığa yardım gibi. Hayır, bu da doğru değil. Niçin insanlar burayı ihbar ediyor? Bu insanlar çok samimi olsa gider, bu ülkenin devleti var ya, gider savcısına ifade verir.
Hı hı.
Tam da bu noktada ben başka bir şey söylemek istiyorum.
Aslında
Yani bakın sözlerine inandığımız insanların profilini biraz inceleyelim isterseniz. Bunlardan bir tanesi Bircan.
şöyle bir şey, kimsenin sözüne, bu arada Merve Hanım, kimsenin sözüne inanmıyoruz. Delillerini getirmeden hiçbir şeye inanmayız. Çünkü onlar Bircan'ı getirmese, Çağrı'yı getirmese biz zaten onların söylemleriyle inanmıyoruz. Bir de basın gerçekten kamu görevi yapar. Asla tabii ki savcılık yapmasa da savcıya destek olabilecek bilgileri bulabilir. Çünkü insanlar bize çok daha kolay ulaşabiliyorlar ve bildiklerini söylüyorlar. Her şey tabii ki de doğru değil.
Esra Hanım çok güzel.
Değerlendirmek savcının takdiridir.
Esra Hanım çok güzel söylediniz. Basın kamu görevi yapar ama avukat da yarı kamu görevi yapar. Bir yargı mensubuyum. Benim hakimden, savcıdan bu noktada farkım yok. Sizin bu kale alıp televizyona çıkardığınız adamlar bu davanın avukatına şantaj yapıyor diyorum. Kebriye Hanım'da var yayın. Size de yollarım numaranızı verirseniz.
Bu tamamen, eğer böyle bir şey varsa tamamen yanlıştır. Bunu şey yapmayız ama şunu, biz bunu şimdi öğreniyoruz ama şunu da unutmamak lazım.
Bunu şimdi öğreniyoruz ama.
Ferdi Bey de davaya mutlaka hataları olsa da çok da katkısı oldu şu anlamda. Çünkü şöyle, Bircan Hanım biliyorsunuz, Bircan tabii tehdit etmesi yanlış, ben bununla ilgili demiyorum ama mesajları bu sayede bulduk.
Nasıl katkısı olabiliyor? Avukatını tehdit ederek mi? Tanıkları tehdit ederek mi katkısı oluyor?
Çünkü Bircan Hanım ilk mesajları çıktığında Tuğyan Hanım koşa koşa Bircan Hanım'ı arıyor ve evine gidiyor. Yani o da aslında tedirgin oluyor geçmişteki.
Bakın o zaman biz mafya devleti olalım. Herkes birbirine böyle tehdit etsin.
Yok.
Dosyanın... Bakın Esra Hanım, siz şu an, Esra Hanım bir dakika.
Yok yok, hayır, öyle mafyalıkla falan.
Hayır, siz şu an bir yayın yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Size de saygım sonsuz. Bu yüzden de bağlanmak istedim. Çünkü sizi de orada yanıltıcı bilgiler veriyorlar ve bizden biri konuşmayınca, susunca sanki kabul etmişiz gibi oluyor.
Hı hı.
Özellikle bağlanmak istedim. Ama siz de yayıncılığınız sırasında bu tarz şeylere maruz kalsanız bu lafları söylersiniz. Kaldı ki kamu görevlisi icra ederken ben de burada kamu görevi icra ediyorum.
Size yapılan şeye tamamen, hele bir kadına böyle bir şey tehdit yapılıyorsa öyle.
Ama bakın profil bu. Profil bu.
Ama
Adam çıkıyor diyor ki sen diyor yok seri katilin avukatısın, yok bilmem ne.
yok yok, size bakın, sizin
Lütfen.
Şimdi
kişiliğinize ithafen bir şey söylendiyse bu asla kabul edilecek bir şey değil. Ben bununla ilgili kabul etmiyorum.
Tamam, şimdi ben bunu şuraya bağlayacağım.
sadece
Sadece şunu da unutmayalım. Tuğyan bizim de buraya çıkardığımız kişileri kendisi de tehdit etti ve çıkmaması için söyledi. Biz o mesajları da yayınladık.
Hangi mesajları?
Serap Hanım'ı, Güzin Hanım'ı sıklıkla yayına çıkmaması için, çünkü onlar arabalarına binip dediler ki bize öldürmeyi söyledi, annemi öldüreceğim dedi. Sonrasında komşu Muhteber Hanım'a mesaj attı.
Ben ondan şikayetçi olacağım, böyle böyle mesaj bağlanıp yayına ben böyle bir şey görmedim, yalan söyledim demezse ondan şikayet olacağım, şikayetçi olacağım.
Bakın.
Nasıl burada konuşması gerektiğini söyledi.
Bakın. Serap mı Sabri mi adını bilmem de ben size şunu söyleyeceğim.
Ha Serap Hanım.
3 gündür neden bu konu konuşuluyor? Ferdi Bey'in manipülasyonları nedeniyle bu noktaya gelindi. Ben Bircan'la ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum müsaadenizle.
Tabii buyurun anlatın.
Beşer Pembe'yle çıkardı bana ama şimdi
Ha bir resimlerinizi gösterelim önce, sonra Bircan'ı anlatalım. Bunlar doğum günü.
tamam.
Ne zamandı Merve Hanım bu?
21 Temmuz Esra Hanım, geçtiğimiz 21 Temmuz'da gayet de mutlular. Torun, torba, akraba.
Bu doğum günü mü?
Evet, Azra'nın doğum günü. Yani
Azra'nın çocuğun doğum gününde Merve Hanım bu fotoğrafları da gösterelim.
yeni daha.
Yani araları gayet iyiydi olaraktan bu fotoğrafı verdi bize.
Evet. Evet.
Gösteriyoruz.
Hatta olay gecesinden de videolar var biliyorsunuz. Oynuyorlar, dans ediyorlar anne kız. Hiçbir problem gözükmüyor.
Yani Merve Hanım da diyor ki gayet mutlulardı. Niye annesine böyle bir şey yapsın demek istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet bu fotoğraflar var.
Evet.
Şimdi ben şu Bircan kısmına çok takığım sebebi şu.
Tabii Bircan'ı bir dinleyelim sizden.
Sebebi şu, Bircan bir kere size de bağlandı, sizin yayınınıza da bağlandı ve Bircan çok ağır bir suç ortaya atıyor, itham ortaya atıyor.
Evet.
Diyor ki Tuğyan annemi öldürdüm diye kendisine itirafta bulunmuş. Sonra oradan efekt sesleri geliyor.
Evet.
Aa, hani o sosyal medya şeyi var ya bizim mahkemelere. Bakın bu Bircan denen insanın kimliğinden bahsedeceğim size. Bircan geçen hafta Perşembe akşam üzeri benim ofisime geldi.
Hı hı.
Tuğyan'la beraber, Sultan da vardı. Ve ben bilhassa bütün avukatlarımı topladım. Biz orada 10 kişiydik yaklaşık. Ve hep beraber dinledik. Bütün avukatlar dinledik kendilerini ve Bircan dedi ki avukat hanım ben Ferdi tarafından tehdit ediliyorum.
Aha.
Bana yardım edin. Biz dedik tabii ne gerekiyorsa yapalım. Hani ben zaten kadın hakları konusunda falan da hassas bir insanım. Hele ki erkek evladı varmış Emre isminde. Diğer yayına da söyledim. Ben anne değilim ama evlat konusunda inanılmaz hassas bir insanım.
Hı hı. Bircan Hanım Ferdi Bey'in kendisini tehdit ettiğini söyleyerek size geldi.
Evet, evladı üzerinden, Emre oğlu üzerinden. Ve çok telaşlı ve çok endişeli gözüküyordu.
Hı hı.
Sonra biz işte hep beraberce konuştuktan sonra bana dedi ki Merve Hanım dedi, lütfen dedi benim Mübeccel isminde bir avukatım daha var ama dedi ya Mübeccel Hanım yapsın ya da siz yapın ama ne olur beni koruyun dedi.
Koruyor. Peki Ferdi Bey, bu arada şunu merak ettim.
Sonra
Ferdi Bey Bircan Hanım'ı nereden bulmuş?
Orayı bilemiyorum. O size bağlanıyor ya, kendisi anlatıyordur herhalde. Çok da ilgilenmedim o kısmıyla açıkçası.
Evet ama çok önemli. Neden Merve Hanım biliyor musunuz? Bircan Hanım 10 tane mesaj atmış Ferdi Bey'e ulaşıp o size söyleyeceğim çok önemli bir şey var diye.
Benim anlattıklarım şu an benim anlattıklarım bence daha önemli. Yani avukat perspektifinden bakıyorum. Çünkü onlar nasıl tanışmış olurlarsa olsunlar günün sonuna bakmak lazım ya. Günün sonunda Cuma günü bu kadın benim ofisime geldiğinde bu toplu görüşmeden sonra bir de ofisimin alt katında benimle özel görüşmek istedi.
Evet.
Aşağı indik.
Hı hı.
Birebir konuştuk. Bana dedi ki böyle gözümün içine baka baka Merve Hanım dedi, ben Tuğyan'a her şeyi anlatamıyorum. Çok büyük tehditlere maruz kalıyorum dedi. Çok. Ben dedim lütfen biraz detay verin. Dedi oğlum benim kırmızı çizgim. Oğlumun başına bir şey gelmemeli. Oğlumla tehdit ediliyorum ve ben kaç gündür bununla uğraşıyorum dedi. Ben gerçekten çok üzüldüm. Lütfen dedim bu çok tehlikeli bir hal almış. Bana sabahın erken saatlerine vekaletname çıkarın. Biz derhal Ferdi Aydın hakkında uzaklaştırma alalım, suç duyurusunda bulunalım. Yani hukuken sizin için ne yapmamız gerekiyorsa yapalım.
Hı hı.
Hatta oğlunuzu koruma altına alacağımız bir şey varsa da seve seve bir avukat olarak da bir kadın olarak da hassasiyetinizi anladığım için yardımcı olurum dedim. Sonra çok teşekkür etti. Ben dedi sizin ne kadar hani hassas yaklaştığınızı, hani ince sık dokuduğunuzu farkındayım. Ben de o yüzden size vekaletname çıkaracağım dedi. Neyse daha sonra ertesi gün Cuma günü Armutlu Noteri'nden bana vekaletname çıkardı. Ve ben Yalova Adliyesi'nde o sıra işte basın yasal talepleri verdiğimiz ifadeler bununla oyalanırken çok müsait değildim.
Hı hı.
Ofisimdeki avukat bey, çok kıymetli avukatım Oğuz Bey'in numarasını verdim kendisine. Dedim ki hani dilekçe detayları ile ilgili konuşun. Bir an evvel dilekçeleri yetiştirelim sunalım diye. Ben o an çünkü yazabilecek durumda değildim. Ofisimdeki ekibim yardımcı olacaktı.
Peki Merve Hanım şimdi Ferdi Bey nereden bulsun Bircan'ı? Bircan tabii ki burada bence ikili oynamış. Neden? Çünkü Bircan kendisi ulaşmak için ne olur elimdekileri vereyim diye kendi yazıyor Ferdi Bey'e.
Efendim bana vekaletname niye çıkarıyor o zaman? Yani bakın hayatıma dalmasını...
İşte ikili oynuyor derken bunu söylemek istiyorum. Çünkü nereden ulaşacak Ferdi Bey?
Ya o zaman şey mi diyoruz yani vekaletname de oyunun bir parçası. Bu kadar yalan dolan şeylerin olduğu insanların dediği her şey doğru. Bakın ses kaydı var.
Bakın dedikleri doğru değil. Ben mesajı görmesem doğru demem. Mesajı gösterin. Bircan Hanım neler yazıyor ulaşmak için Ferdi Bey'e.
Şimdi bakın.
Hatta cevap vermeyince Ferdi Bey diyor ki siz güllüyü müllüyü düşünmüyorsunuz.
Siz burayla ilgileniyorsunuz da benim ofisime geldiğinde bu kadının bana yalvardığıyla oralı olmuyorsunuz ama Esra Hanım.
Ama oldum diyorum ya, ikili oynuyor diyorum.
Hayır.
Şimdi ben hemen kadını zaten çözdüğüm için size diyorum ki ikili oynamış. Biz size öyle demiş, buraya gelmiş bütün delilleri vereceğim demiş.
Anlıyorum. Ya Bana niçin bunu? Bakın ben 4 tane ses kaydı gönderdim Kebriye Hanım'a. Lütfen sizin de numaranızı rica ediyorum.
Evet. Ama şimdi Merve Hanım sizi dinliyorum ama şimdi ben niye Ferdi Bey'e de haksızlık yapayım?
Ben sizinle de paylaşacağım.
Şimdi gidip adam bulmuş olsa, adam bu kadını bulsa, tehdit etse tamam diyeceğim.
Esra Hanım, ben Ferdi Bey onu o Ferdi Bey buldu diye bir şey demiyorum. Ben burayla şu an ilgilenmiyorum. Ben kendi başıma gelen olayı anlatıyorum size. Yani şu an cümlem bitmediği için.
Ha evet, yani o zaman bu kadın, hayır bu kadın size de geldi sonra o zaman ikili oynuyor ama bu mesajların gerçekliğini bunlar değiştirmez ki. Yine de bu kız atmış bu mesajları.
Ama bakın ben şu an başka bir şey anlatıyorum. Siz tekrar saptırıp konuyu onun mesajlarına götürüyorsunuz.
Ama önemli bir şey, bir insanı tehdit
Ama benim anlattığım da önemli efendim. Bu kadın yalvardı diyorum ya.
ettiğimiz insanları biz buluruz.
Ferdi
Onlar bizi bulmaz ki.
ama belki sonra tehdit etmeye başladı. Önce olayların bu noktaya geleceğini belki tahmin etmedi.
Hı hı.
Bu da olabilir.
Evet.
Şimdi hani biz hukukta çok şeyle karşılaşıyoruz ve hiçbir şey karşıdan gözüktüğü gibi olmuyor çünkü.
Evet.
Bu noktada başka bir şey söyleyeceğim. Kebriye Hanım'a yolladım. Lütfen sizin de numaranızı rica ediyorum. Size de yollayacağım çünkü dava dosyasında da var zaten bunlar.
Tabii.
4 tane ses kaydı var.
Tabii.
Bu ses kaydı Bircan'ın ağzından bizzat söylenmiş cümleler. Bakın çok kısa hemen söyleyeceğim.
Onları bir yayınlayalım arkadaşlar. Hazırlayın.
Ben Kebriye Hanım'a gönderdim.
Tamam.
Yayınlayabilirsiniz. Ben de isterseniz anlatayım yayınlayana kadar.
Evet, anlatın.
Diyor ki orada bir ses var. Konuşan araba alacağım diyor. Yani Ferdi'den bahsediyorlar. Bircan diyor ki bana da bir villa alır mı acaba?
Hı hı.
Sonra yine Bircan Tuğyan için diyor ki bu kız temiz, bu kıza iftira atıyorsunuz. Sonra yine diyor ki başka bir ses kaydında adam bana tehditle geliyor, adam bana parayla geliyor. Tuğyan diyor ki orada neden savcılığa gitseydin o zaman diyor. O da diyor ki ben senin çocuğunun hayatını kurtaracağım diyor. Tamam oldu, oğlumu öldürsünler öyle mi diyor Tuğyan'a. Sonra benden istedikleri şey nedir?
Hı hı.
Evet ben gördüm. Tuğyan'ın annesini öldürdü. Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan görmediğim şeyleri gördüğüm gibi anlatmamı istedi benden bu adam diyor. Bircan. Kendi ağzıyla sesi var yahu. Yani somut somut.
Yani gördüğüm şeyleri görmediğim gibi. Peki mesajlar?
Yani mesajlar hangi mesaj? Bu şey en başta yolladığı mesajlardan var. İşte ben bu